Kumandanım, Enver Paşa'dan mektup var.
Mavi göğün çöktüğü, yağız yerin delindiği bir çağdayız amca bey. Bize ezelden düşman olanlara karşı söyleyecek son sözümüz, devlete ebed müddettir. Ağlamaktan göz pınarlarımız kurusa, ruhumuz elemden paramparça olsa da bu davadan asla vazgeçmeyeceğiz. Amca bey, süpan göğüslü neferlerime selam söyle. Devletimizi temsil ettiğimiz bu kavgada asla fütur göstermesinler. Çünkü Türk ekmeksiz yaşar ama devletsiz yaşayamaz. El hükmü billah. Gördüğümüz rüya kutlu, ettiğimiz dua mübarek, söylediğimiz türkü sonsuzdur.